Herkese merhabalar. Ee, Bugün def komutlarıyla ilgili e, küçük birkaç tane e, örnek göstermek istiyorum. Mesela şöyle bir program yapalım. Ee, Bize e, biz sadece herhangi bir sayı yazalım ve bunun faktörünü bulmak için e, Python aracıyla ve def komutu aracılığıyla bize faktörünü bulsun. Hemen başlayalım. İlk önce def faktör yazdık ve bunun için e, bir kelime, yani bir harf tanıttık. Hemen ve e, F bir yapıyoruz. Sonra nedir? For b in range iki virgül a artı bir dedik. Ve sonra dedik ki f çarpı eşittir b'ye dedik. Ve en önemlisi return f dedik. Bunu, yani def'i e, ne zaman bıraksınla ilgili olduğunu söylüyoruz. Ve buraya hemen bir sonuç değişken tanımladık ve dedik ki faktör hangisinin hangi faktörü alalım ve diyelim ki e, on diyelim. on faktöriyel az ve print dedik ve sonucu bize yazsın. Hemen bakalım. Onun cidden bu kadar uzun mu? Ee, bunu tam şu an hesaplayamıyoruz. Bu yüzden bir üç yazalım bakalım. üç yazdık. üçün faktöriyeli altı. dört yazalım. yirmi dört. beş yazalım. yüz yirmi. Ve doğru cevap verdi. Hemen bir tane daha örnek yapmak istiyorum. Ee, bu da def komutuyla. Ee, yazdığımız iki sayıyı da birbirine çarpmasını istiyoruz. Hemen def çarp diye bir şey tanımladık ve dedik ki sayı bir ve sayı iki. İki nokta üst üstümüzü attık ve return sayı bir çarpı sayı iki dedik. Ve e, printimizi hemen içerisine çarp deyip e, hangi sayıları verelim? Mesela dedim ki on ila on biri bize çarpsın. Bakalım cevap verecek mi? Evet, verdi. on ile onu çarptığımız zaman yüz eder. on ile on biri çarptıralım. Şöyle, pardon. yüz on. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.